Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Muratcığım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. Bu videomuzda ne yapıyoruz hocam?
Bu videomuzda divan edebiyatındaki nesir ve nesir sanatçılarını işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda şairlerden bahsetmiştik.
Evet.
Bu videomuzda da düz yazı yazan, nesir yazan kişilerden bahsedeceğiz.
Tamamdır.
Hemen başlayalım.
Başlayalım hocam.
Önce nesir üzerine hemen bir açıklama yapalım, kısaca hatırlatma yapalım. Divan şiirinde nesir, divan edebiyatında nesir deyince divan şiirine göre nesrin dili daha ağır ve burada noktalama işaretleri kullanılmıyor. Sık sık secilere, yani düz yazıdaki uyaklara yer veriliyor. Nesir alanında tezkire, münşaat, bunların diğer adı mektup da olur. Tarih, bilimsel çalışmalar, dini metinler ve nasihatlere çok rastlanır. Nesir türündeki eserlerin içerikleri genelde bunlar. Divan edebiyatında nesre inşa diyoruz. Nesir yazarına münşi diyoruz. Nesirle ilgilenen kişilere ve nesirlerin toplandığı eserlere de münşaat diyoruz. Münşaat aynı zamanda mektup da demek. Onu birbirine karıştırma. Hem mektup demek hem de genel olarak eserlerin adı münşaat.
Tamamdır.
Düz yazı türünde yazılmış eserler. Divan edebiyatında nesri üçe ayırıyoruz. Sade nesir, orta nesir ve süslü nesir diye. Halka bilgi vermek amacıyla yazılan, dil ve anlatım ustalığının önemli olmadığı, konunun öne çıktığı yazı türüne, nesir türüne sade nesir diyoruz. Dil oldukça açık, anlaşılır, yalın ve doğal. Bunun Mercimek Ahmet, Evliya Çelebi, Katip Çelebi'nin bazı eserleri ve Seydi Ali Reis bu sade nesir türünde eser veren sanatçılarımız. Orta nesir bu hem sade nesrin hem de orta nesrin özelliklerini taşıyor. Yani ikisinin ortası şeklinde. Dili sade nesre göre biraz daha ağır ama burada da ustalık yapmak gibi bir amaç güdülmüyor. Tarih ve bilim kitapları da bu nesir türünün örnekleri oluyor. İşte Aşık Paşazade, Naima, Peçevi gibi, Mütercim Asım gibi tarihçiler de bu türün önemli temsilcileri. Bir de süslü nesir var. Süslü nesirde önemli olan bir duyguyu, düşünceyi aktarmak değil. Burada önemli olan ustaca söz söylemek, sanatlı bir anlatım yapmak. O yüzden burada konu arka plana gidiyor. Ustaca söz söyleme ve sanatlı söz söyleme önemli bir hüner, önemli bir marifet gibi ön plana çıkıyor. Düşüncenin ikinci plana atıldığı, ustaca söz söylemenin ön plana çıktığı bir nesir türü. Burada Arapça, Farsça sözcükler var, tamlamalar var ve bolca da seci var. Seci neydi? Düz yazıdaki uyaktı. Cümleler oldukça uzun, ağdalı ve sanatlı bir şekilde karşımıza çıkacak. Bu türün en önemli temsilcisi Sinan Paşa. Tazarruname diye eseri var. Fuzuli'nin Şikayetnamesi bu türün başka önemli temsilcisi. Veysi ve Nergisi de bu tarzda eser veren sanatçılarımız.
Tamam.
Şimdi gelelim sanatçılarımıza. Mercimek Ahmet 15. yüzyılda başlıyoruz. Mercimek Ahmet Sade Nesr'in temsilcisi ve Kabusname diye de bir eseri var. Nasihatname türünde. Buna pentname de deniyor. Didaktik bir eser. Mercimek Ahmet deyince Sade Nesir ve Kabusname.
Tamam.
15. yüzyılda Aşık Paşazade'miz var. Aşık Paşazade de Orta Nesr'in temsilcilerinden. Kendisi bir tarihçi.
Hı hı.
Tarih ve bilim kitapları Orta Nesir demiştik. Oradan aklımızda kalsın. En önemli eseri de Tevarihi Ali Osman diye bir eser. Bu Osmanlı tarihi olarak da bilinen bir eserimiz. Aşık Paşazade, Orta Nesir. Süslü Nesir deyince az önce söylemiştik. Kim vardı? Sinan Paşa. Süslü Nesir'in en önemli temsilcisi ve eseri Tazarruname. Bu eseri unutmayalım. Babür Şah yine 16. yüzyılda yaşamış. Çağatay Edebiyatı'nın temsilcilerinden bir tanesi. Kendisi aynı zamanda Babür Devleti'nin de hükümdarlığını yapmış önemli bir devlet adamı.
Hı.
Eseri var Babürname. Bu da edebiyatımızdaki ilk gezi ya da anı türünde yazılmış bir eser. Bazı kaynaklarda gezi yazısı, bazı kaynaklarda anı kitabı diye geçer. Gezi ve anı karışık diye düşünebiliriz. Piri Reis, bunu duymuşuzdur. Kendisi denizci, 16. yüzyılda yaşamış. Osmanlı donanmasında çok farklı görevlerde bulunmuş. Önemli bir, hatta bilinen bir haritası var değil mi? Piri Reis'in çizmiş olduğu baktığımız zaman o döneme göre dünya haritasını çok benzetmiş.
Hı.
Yani en çok benzeyen haritalardan bir tanesi.
En çok benzeyen.
Bir de eseri var. Kitab-ı Bahriye. Denizcilikten aklımızda kalsın. Bahriye deniz demek. Kitab-ı Bahriye denizcilik kitabı gibi. Hem coğrafya hem de atlas niteliğinde, yani harita niteliğinde bir denizcilikle ilgili önemli bir eser Piri Reis'in. Seydi Ali Reis, Reis isminden de aklımızda kalacağı gibi o da bir donanma komutanı. Hint Okyanusu'nda Portekizlilerle yaptığı bir savaşta donanmasının büyük bir çoğunluğunu kaybediyor.
Wow.
Geri kalan donanmayla da İstanbul'a dönemeyeceği için, Süveyş kanalını geçemeyeceği için orada satıyor o gemileri, parasını İstanbul'a gönderiyor ve kendisi karayoluyla şeye dönüyor, İstanbul'a dönüyor.
Wow. Çok mantıklı.
Evet. Miratül Memalik diye de bir eser var. Memleketlerin aynası demek Miratül Memalik. Anı ve gezi yazısı türünde yazmış olduğu bir eser. Kitabül Muhit de yine coğrafyayla ilgili yazılan bir eser. Mirat-ı Kainat var. Bu da matematikle ilgili. Ama bizim en önemli bilmemiz gereken eseri Miratül Memalik, Seydi Ali Reis. Sehi Bey, Sehi Bey de tezkireleriyle tanınır. Yani şairlerin hayatını anlatan eserleriyle. Heşbihişt önemli bir eser. Anadolu sahasının ilk tezkiresi. Aslında karşımıza iki tane tezkire çıkacak. Birisi Mecalisün Nefais, Alişir Nevai'nin de o ilk tezkire. Heşt Behişt de Anadolu sahasındaki ilk tezkire. O da Sehi Bey'in, birbirine karıştırmayalım iki tezkireyi.
Latifi, bu da tezkireleriyle meşhur. Yani şairlerin hayatını anlatan eserleriyle meşhur. Bu kendi adını vermiş tezkiresine. Latifi tezkiresi demiş.
<laughs>
Yani çok yorulmayalım ezberlemekte diye. Evliya Çelebi 17. yüzyılda yaşamış. Bu da çok bildiğimiz bir insan değil mi? Birçok yeri gezmiş.
Aynen.
Gezi yazısı türünün ilk örneklerini vermiş. Bu çok usta bir gözlemci, yani gördüklerini çok usta bir şekilde yansıtmış. Konuşma diline yakın bir dil kullanmış ve anlatımı oldukça abartılı. Hatta der ki Erzurum'da bir kedi damdan dama atlarken donmuş gibi böyle abartıları vardır.
Evet.
Halk arasında da söylenir. Abartılı bir anlatımı var. En önemli eseri de Seyahatname. Gittiği, gördüğü yerleri yazdığı 10 ciltlik muhteşem bir eser. 17. yüzyıldaki önemli şairler, önemli yazarlardan bir tanesi Katip Çelebi. Bu aynı zamanda hem bir yazar, hem bir düşünür, hem de bir bilim adamı. Batılılar tarafından da tanınır bu ve Hacı Kalfa derler. Bu önemli bir özellik. Hacı Kalfa olmasını test kitaplarında ve sorularda karşımıza çıkacak. Hacı Kalfa deyince aklımıza Katip Çelebi gelecek. Arapça, Farsça, Fransızca, Latince gibi diller bilir Katip Çelebi ve birçok alanda eser vermiş. İşte tarihten coğrafyaya, matematiğe, toplum bilimine, bibliografiyaya kadar birçok farklı türde eserler vermiş. Eserleri önemli. Keşf-i Zünun 15.000 eser, 10.000 tane de yazarın tanıtıldığı Arapça yazılmış önemli bir bibliografya sözlüğü.
Hmm.
Keşf-i Zünun. Cihannüma, bu da coğrafya ile ilgili bir kitap ve dünyanın yuvarlak olduğunun anlatıldığı bir kitap. Tuhfetül Kibar fi Esrafül Bihar. Bu da denizcilik tarihi, Türk denizcilik tarihinden bahseder. Fezleke bir başka eseri, bu da Türk ve dünya tarihi hakkındaki araştırmalarını içerir. Düsturul Amel, bu da devlet işlerinde görmüş olduğu aksaklıkları ve bunun çarelerini anlattığı bir eser. Mizanül Hak, dini, ahlaki, toplumsal konularda bir öğüt kitabı. Takvim-i Tevarih'te Hazreti Adem'den başlayarak dünya tarihinin anlatıldığı, kronolojik sırayla anlatıldığı bir eseri. Gördüğünüz gibi tarihten coğrafyaya, denizciliğe, bibliografyaya kadar birçok farklı türde eser vermiş Katip Çelebi. Ama Hacı Kalfa'yı unutmuyoruz.
Tamam.
Koçi Bey, bu da Sade Nesr'in önemli temsilcilerinden bir tanesi. Koçi Bey Risalesi diye de önemli bir eseri var. Naima, bu da önemli tarihçilerden bir tanesi 17. yüzyılda. İlk resmi vakanüvis. Vakanüvis demek tarihçi demek. Eserin adı Naima Tarihi. İbrahim Peçevi de 17. yüzyılda yaşamış. Yine önemli tarihçilerden bir tanesi ve Batılılar tarafından, özellikle Macarlar tarafından bilinen birisi. Sokullu ailesine mensup kendisi. Peçevi Tarihi diye de eseri var. İbrahim Peçevi'nin eseri Tarih Peçevi. Naima'nınki Naima Tarihi, Peçevi'ninki Peçevi Tarihi. Bunlar kolay ezber.
Tamam. Kendi isimleri.
Aynen kendi isimleriyle yazılmış. Koçi Bey Risalesi, o da kendi ismiyle.
Nergisi 17. yüzyılda yaşamış ve süslü nesrin en önemli temsilcisi. O uzun cümlelerin olduğu, sanatlı cümlelerin olduğu nesir türünün en önemli temsilcisi. Nergisi'nin hamsesi var. Yani 5 mesnevisi var. Bunun diğerlerinden ayıran bir özelliği var. Diğerleri şiir tarzında yazarken Mesnevi, Nergisi düz yazı türünde yazmış ve bu da Türk edebiyatındaki tek hamse bu şekilde yazılan.
Tamam.
Hamsesini bilelim yeterli. Veysi, bu da süslü nesrin en önemli temsilcisi. Eseri de Münşaat. Divan nesri şiir kadar uzun değil. Ezberlememiz gereken, bilmemiz gereken sanatçılarımız bu kadar.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.